Üç gün önce yağan sağanak yağış nedeniyle oluşan heyelanda kapanan yolları açmak için çalışma yapan Muhammet Yılmaz'ın kullandığı iş makinesi meydana gelen ikinci heyelanda Aksu Deresi'ne düşmüştü. Dere sularının yüksek olması nedeniyle kaybolan iş makinesi operatörü Muhammet Yılmaz'ın aranmasına üçüncü günde de devam ediliyor. Ankara Emniyet Müdürlüğü Balık Adam Timi, Kocaeli, Sakarya Arama Kurtarma ekipleri ile Düzce Arama Kurtarma Ekibi DAKE, Düzce AFAD, Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü Sualtı Su Üstü Arama Kurtarma Ekipleri, Jandarma Arama Kurtarma Ekipleri Muhammet Yılmaz'ı bulabilmek için Aksu Deresi'nde ve dere kenarlarında arama çalışmalarına devam ediyor. Diğer taraftan ekipler Aksu Deresi'nde akıntının tersine arama çalışmalarına başladı. Ekipler derenin bitiminden iş makinesinin düştüğü noktaya doğru arama çalışması yaparak Muhammet Yılmaz'a ulaşmaya çalışacaklar.
Devam.